Şöyle gözlerim karardı. Gözlerim karardıktan sonra sağa baktım, sonra baktım düşmüşüm. İki tane gırtlaktan kurşun girmiş, bir tane omuzdan, her yerim şarapnel parçaları dolu. Yani artık bu herhalde şehit olacak denilmiş. Oradaki şartlara göre. Belden aşağısının felç olduğunu öğrenince zaten dünyamız başımıza yıkıldı tekrar. yirmi yaşına kadar bir genç yürüyor. yirmi bir yaşında hayatı yüzde yüz değişiyor.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
G Z T olarak çok çalışıyoruz.
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
Amacımız da G Z T YouTube kanalını
bir milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak bir milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor.
Ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Yaklaşık on yedi buçuk ay bir askerlik yaptım. Askerliğimin bitmesine on yedi gün kala yine tekrar bir operasyona çıkmak zorunda kaldık. sıfır iki on iki bin iki net tarihi de söylüyorum size. sıfır iki on iki bin iki tarihinde de P K K terör örgütü mensuplarıyla iki buçukta birebir orada biz, biz sıcak bir çatışmaya girdik. üç, üç on geçe gibi falan ben vuruldum. üç tane kurşun aldım. Yine Mardin Kızıltepe'de. üç tane kurşun aldım. iki tanesini gırtlaktan aldım. İkisi gırtlaktan girdi çıktı. Bir tane omuzdan. Vücudumun her yeri şarapnel parçaları doludur. Kafamın içinde şarapnel parçaları vardır. Ve vesaire kelam. Yani o akşam hiçbir şekilde korku yoktu. Bunu bir kere öncelikle söylemek istiyorum. Üstüne basa basa da söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde korku yoktu. Sadece bizim amacımız oradaki P K K terör örgütünün mensuplarını yerle bir etmek. Açık ve net. Çatışmaya girdiğimizde hani iki tane boğazıma sıcak bir şey girdiğini hissettim. Lakin ama ne olduğunu bilmiyorum tabii ki. Hemen ister istemez kurşunlar geldiği için tak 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 üç tane geldi. İki tane boynuma sıcak bir şey hissettim. Ama ne olduğunu bilmiyorum tabii ki. Sıcak bir şey hissettiğim anda şöyle gözlerim karardı. Gözlerim karardıktan sonra sağa baktım. Sonra baktım düşmüşüm. Gözlerim kan, ağzım kan, boynum kan, arkası delik deşik, boynumun arkası, boğazlarım açılmış, omuzum delik, kafamda şarapnel parçaları. Sonra yanımdaki uzman çavuş, astsubaylar vesaire neyse artık diğer asker arkadaşlarım. E, Diyarbakır'a gidene kadar e, o küçücük o şaşalın kapağıyla beraber gözlerimin içine su döktüğünü hatırlıyorum. Dilimi, dilimi açıp dilimin içine su döktüğünü biliyorum. Bayılmamam için ve Diyarbakır'a gidene kadar da bayılmadım. Diyarbakır Hastane Hastanesi'nde ölüm tehlikesi olduğu için iki tane gırtlaktan kurşun girmiş, bir tane omuzdan, her yerim şarapnel parçaları dolu. Yani artık bu herhalde şehit olacak denilmiş. Oradaki şartlara göre. on beş gün hiç kımıldamadan yoğun bakımda yatmışım. Allah'ın takdiri ilahisi işte nasıl olduysa bir de alacak bir nefesimiz varmış. Nasıl olduysa bir orada işte nefes almaya başlamışım. Kurşunlar gırtlaktan girdiği için nefes alma şansım yoktu benim orada. Sonra on, on altı, on altı gün orada kaldıktan sonra acil hemen beni uçakla Ankara Gata'ya gönderiyorlar. E, Gata'da beyin cerrahinde on altı saat bir ameliyat geçiriyorum orada. İşte arkamdan boynumun arkasını ta belime kadar yarıyorlar. Oradaki kanca atıyorlar. Kanca, platin gibi bir şey yapıyorlar. iki bin üçte fizik tedavi vesaire bilmem ne vesaire bunlar Geniş çaplamlı böyle bir fizik tedavi gördükten sonra konuşma yeteneğim geliyor. O zaman tabii ki konuşamıyorum hiçbir şekilde. Sadece hani kolumu dahi kaldıramıyorum. Bir sene yine hiç hiç e, ne derler aralıksız bir sene yine fizik tedavi gördükten sonra iki bin üçün sonuna kadar e, sağ elim kalkmaya başladı hafif hafif. Sonra sol elim kalkmaya başladı. Sonra öğrendim ki doktorlar geldi. Ben tabii ki kalkıp yürüyeceğimi zannediyorum tabii ki. O zamanki şartlar yirmi yaşındayız. Daha sonraki gidişatını bilmediğimiz için sonra doktorumuzun bir tanesi geldi yanımıza. Hiç unutmuyorum. Oğlum dedi ki e, bir bina, bir temel bir bina yapılırken nereden başlanır dedi. Biliyor musun dedi. Bina yaptırıldıktan sonra ister istemez bir temeli yapacaksın ki sonra çıkacaksın dedim. Sağlam olması için. Çok güzel bir şey değindin dedi. Heh, dedi biz de dedi ki binayı temelden değil de dedi çatı katından yapmaya başladık dedi. Hemşireler vesaire diğer doktorlar geldikten sonra işin ciddiyetini anladım. İşin ciddiyetini anladım. Yani anladım ki artık belden aşağısı felç. Hayatımızı bu şekilde idame ettireceğiz. Tabii bu da çok zor bir koşul. Hiçbir şekilde kalkamıyorsun, hareket edemiyorsun. Çok zor bir serüven yaşadık. Vurulduğumda ben bekardım. Delikanlı gibi adamız biz. yirmi yaşındayız. Hiç evlilik vesaire böyle bir şey aklımızda yok. O zaman e, rahmetli babamız ayaktaydı. Annemiz, ailemizle beraber hayatımızı idame ettirdik. Ama lakin tabii ki vurulduğumuzda her dünyamız değişti. Çok zorluklar çektik. Belden aşağısının felç olduğunu öğrenince zaten dünyamız başımıza yıkıldı tekrar. iki bin üç iki bin dört sıralarına geldiğimizde ondan sonra hayat mücadelemiz başladı. üç sene psikolojik destek aldım. Bu olayı ben kaldıramadım. Bir buçuk sene kaldıramadıktan sonra işte yavaş yavaş bunu aşmaya başladım. Artık dedim ki e, Tufan bu böyle olmayacak. Ya alışacaksın ya alışacaksın. iki bin dört iki bin beş gibi işte o zamanlar daha iyi, biraz daha e, koşullar daha iyi olmaya başladı. Sağlığımla ilgili. Hani yine tabii ki yürüme yok ama hani biraz daha e, şu tekerlekli sandalyeye oturma kabiliyetimiz başladı. Bu da bizim için çok büyük bir onur. Böyle düşünüyoruz. Hiç o zamanlar yataktan kalkamıyorduk. Ama şu sandalyeye bindiğimizde her şey bizim oldu. O zamanlar. iki bin yedi iki bin sekiz gibi bir arkadaşımla tanıştım. Ondan sonra hayatımız değişti tabii ki. Eşimle tanıştım. Kendisi de Ankara'da zaten okuyordu. Anadolu Üniversitesi'nde. Bir kampüste orada okuyordu. Hani hayata küsen bir kişi bir yerde kaldı. Hayata adım atan bir kişi bir yerde kaldı. Onu demek istiyorum ben size. Hani bu sefer de hani yüzde yüz değişmiş gibi olundu. iki bin sekiz gibi de kendisiyle de bir evlenme niyetinde bulunduk. İşte ondan sonra sağ olsun Allah nasip etti. İki tane de kızımız oldu. Hayatımızı bu şekilde idame ettirdik biz de. Yaklaşık yirmi sene önce iki bin bir tarihli itibariyle her genç gibi vatani görevimizi yapmak için askerlik mertebesine gittik. Safranbolu, Safranbolu Acem Birliğimiz vardı. yüz yirmi beşinci Jandarma Alayı. Acem Birliği'mi yaptıktan sonra Mardin İl Jandarma Komutanlığı'na usta birliğimize gittik. Oradan da Kızıltepe İlçe Jandarma Komutanlığı'na geçtik. Kızıltepe İlçe Jandarma Komutanlığı'nda Her genç gibi vatani görevimizi yaparken biliyorsunuz ki o zamanki askerlik on sekiz aydı. Yaklaşık on yedi buçuk ay bir askerlik yaptım. Askerliğimin bitmesine on yedi gün kala yine tekrar bir operasyona çıkmak zorunda kaldık. Öncelikle şehitlik mertebesi bize nasip olmadı. Gazilik mertebesi bize nasip oldu. Bizim için bu bir onurdur. Bu onuru layıkıyla taşımaya gayet ve sarf etmek zorundayız biz de. Şöyle bir şey söylüyorum. Hani yine e, şimdiki aklım olsa yine tabii ki yine giderim. Yine şehit olma mertebesine bu sefer ulaşmak için her şey yaparım. E, Diyarbakır'a gidene kadar e, o küçücük o şaşalın kapağıyla beraber gözlerimin içine su döktüğünü hatırlıyorum. Dilimi, dilimi açıp dilimin içine su döktüğünü biliyorum. Bayılmamam için ve Diyarbakır'a gidene kadar da bayılmadım.